Magvibes'tan herkese merhaba. Bu videomda sizlerle beraber bu haftanın en çok izlenen yerli dizilerini konuşacağız. Şu an Türk dizileri aldı başını gidiyor. Bir yandan Bahar'ı, bir yandan Kızılcık Şerbeti, bir yandan Kızıl Goncaları. Ömer geçtiğimiz günlerde final yaptı, çekildi artık aradan. Yoksa o da çok izlenen diziler arasındaydı başladığı zamandan itibaren. Box Office Türkiye hafta boyunca en çok izlenen dizileri Prime Time'da. Hani bu bizim akşam 8'den başlayan ya da 9'da artık tamamen başlamış olan bu prime time saatlerinde yayınlanan dizileri sıraladılar. 10 yapımdan bahsedeceğim size. Burak Sakar bunu derlemiş. Prime time saatlerindeki reyting listesine göre 28 Nisan ve 4 Mayıs 2024 tarihleri arasındaki dizileri size söyleyeceğim şu an. Ve tabii ki ilk sıradan değil, 10. sıradan 1. sıraya doğru sayacağım. Siz de bu sırada birinci dizi kimmiş, hangi diziymiş, kimler oynuyormuş diye düşünün. Çok zorlanacağınızı düşünmüyorum ben size böyle geri geri sayarken. Evet, 10. yapımla başlayalım. 10. yapım, şaşırabilirsiniz, 4.86 puanla Yalı Çapkını. Yani bu dizinin reytinglerinde artık düşmesi, yani gitmiyor demek ki, ya da niye böyle oldu bilmiyoruz. Siz hani Yalı Çapkını izliyor musunuz? Bu düşüş hakkında ne düşünüyorsunuz? Dizinin takibindeyseniz işte şu yüzden falan derseniz çok sevinirim yorumlarda benimle paylaşırsanız. Evet, 9. sırada 5.01 ile Teşkilat dizisi var. 8. sıramızda Özge Özpirinçci'nin oynadığı Sandık Kokusu dizisi 5.09 puanla yer alıyor. Şimdi 7. sıradayız. Artık zaten bu dizi finale doğru yaklaştı. Yargı'dan bahsediyorum. Yargı 7. sırada ve 5.43 puanla bu sırada yer alıyor. 6. sıramızda Kuruluş Osman var. 6.40 puanla listede bulunuyor. 5. sırada Gönül Dağı var. Buraları biraz hızlı geçiyorum. Hani sonuncusu ve gerçekten bizim için ilk 3 önemli şu an. 1, 2, 3, 1 kim acaba? Evet, 5. Sırada Gönül Dağı 7.52 ile yer alıyor. 4. sırada son zamanların yine bir popüler dizisinden bahsedeceğim. İnci Taneleri var. 9.23 puanla bu sırada yer almakta. 3. sıramızda Kızıl Goncalar var. Kızıl Goncalar 9.91 puanla bu sırada yer alıyor. Son 2 ve 1'deyiz. Son 2 ve 1'deyiz derken 3 yaptım. Son 2 ve 1'deyiz diyecektim. Yanlış kapattım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, ikinci sıramızda Kızılcık Şerbeti var. Kızılcık Şerbeti 11.76 puanla ikinci sırada yer alıyor. Ve birinci sıraya geldik. Tabii ki başında da tahmin ettiğinizi düşünüyorum. Çok zor olmaması gerekiyor bu tahminin çünkü kendisi, dizinin kendisi televizyonda yayınlandığı andan itibaren bir YouTube furyası başlıyor. YouTube'dan Twitter'a kesitler, Twitter'da editler, o bitmiyor. Instagram'da Reels'lar. Tabii ki Bahar dizisi. Bahar dizisi 14.96 puanla haftanın en çok reyting alan dizisi oldu. Dizinin gidişatı oldukça iyi görünüyor şu an. Yani başladığı andan itibaren yoğun bir ilgiyle takip ediliyor. Ben de dizinin böyle o yoğun bir ilgiyle takip eden izleyicisi arasında yer alıyorum. Demet Evgar'ın oyunculuğunu çok çok beğeniyorum ve dizideki diğer rol arkadaşlarıyla Demet Evgar'ın uyumu şahane. Dizinin kadrosu bir kere şahane. Konusu zaten yüreğimize dokunan bir noktada. Özellikle kadınlar, yani kadın seyirciler için hepimizden birer iz taşıyor. Hepimizden birer bir öğreti var dizide ve bizi de bir yerlere dokunduğunu düşünüyorum dizinin. Siz bu reyting listesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi dizinin yakında artık yok ya artık bu da izlenmeyecek, bu da bir yerde tıkanacak diye düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Yaptığınız yorumlar benim için çok değerli. Kanalım sizlerle beraber büyüyor. Benim için çok büyük bir motivasyon kaynağısınız. Burada kendi evimde, kendi köşemde sizlerle beraber bir şeyler konuşuyorum, bir şeyler anlatıyorum. Magazine değiniyoruz, sinemaya, dizilere, filmlere, bazen Instagram'da atılmış ünlülerin postlarına veya dizilerin yorumlarını konuşuyoruz. Ve bu büyüme, bu gidişatımda sizin bana yapmış olduğunuz yorumlar çok çok önemli. Mesela size minik bir şeyden bahsedeceğim. Bir videomda videonun arkasına çok fazla ses koymuşum. Yani ses yüksekliği çok kalmış ve bir abonem işte böyle kırıcı olmadan kibar bir şekilde işte videonuzun altındaki sesten size odaklanamıyoruz demiş. Bu benim gözümden kaçan bir handikap, bir hataydı ve bana o kadar bunu güzel bir şekilde söyledi ki bundan sonraki süreçte bunlara dikkat etmeye, bunlara daha çok özen göstermeye çalıştım. Sizlerin bana dönütleri çok çok önemli. Siz bu dediğim gibi reyting listesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma Magvibes'ıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Magvibes'ta kalın.